Milli takımımız Portekiz'e karşı. Türkiye'miz. Güveniyoruz onlara. Umarım başarırlar. Neyse neyse. Tamam. Al bırak. Atı dur bir. Arda Güler gidiyor. Arda Güler pasını verdi Aktürkoğlu'na. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Arda Güler'den Ünal'a, Semih Ünal. Ve gol değil. Dışarıda. Evet. Şimdi Ç- Zeki Çelik aldı topu. Yılmaz. Şimdi Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler pasını verdi Kökçü'ye. Şimdi Arda Güler, Arda Güler dışarıda. Geliyor Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler pasını verdi. Ünal pasını verdi. Arda Güler atamıyor. Out. Ve gol! Gol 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 gol! Ünal! Ünal golünü atıyor. Nasıl da ama çok güzel. Enfes bir gol. Ağlara barıştırıyor kendilerini. Süpürüyor etrafı. Ünal. Ünal durdu. Ünal pasını verdi Kerem Aktürkoğlu'na. Şimdi Ruben Dias. Şimdi Aktürkoğlu ve gol! Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu golünü atıyor! Kerem, Kerem, Kerem! Aferin! Portekiz kaybediyor. İlk defa. Geliyor. Gol mü geliyor şimdi? Durdu. Ve ikinci yarıya geçeceğiz. Tamam. Ünal. Ünal gidiyor. Ünal. Yıldız'da Kenan Yıldız. Pasını veriyor. Şimdi Ünal. Pasını verdi Hakan. Hakan offside değil. Hakan. Hakan ve gol. Hakan. Hakan Çalhanoğlu.
Hakan! Süper goller! Takım! Ve gol! Ünal! Ünal, Ünal, Ünal! Gol atıyoruz! Gol atıyoruz! İlk defa Portekiz yeniyoruz. Ünal, Ünal gidiyor. Ünal gidiyor. Ünal ve gol! Hat-trick! Hat-trick! beş sıfır. Çok iyi de. Yine de en, enfes vuruş. Türkiye öne geçiyor. Ne başladı? yedi sıfır. Kenan Yıldız gol yapmıştı. Şimdi Ünal. Ve maç bitti. Maç bitti. Biz kazanıyoruz.